Hadi bakalım. Heh.
Yaklaştırayım mı?
Evet, birazcık. Çok az.
Başım döndü.
Aferin sana.
Oldu.
Hadi bakalım. Buyurunuz.
Geldim.
<laughs>
<laughs> Evet, bugün 23 Nisan.
Ve
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
bayramınız kutlu olsun. Meclisimizin açılışının 100. senesi. Bugün mutfağın şefi Su. Gördüğünüz gibi biz anne ve baba olarak kızımızı sadece seyredeceğiz. Bugün yemekleri, her şeyi Su yapacak. Buyurunuz şefim.
Şimdi malzemem sayayım, söyleyeyim.
Evet, sesin birazcık çıksın.
Ne öncelikle ne yapacaksın onu söyle bence.
Önce güzel bir şey.
Yapacağım.
Evet.
Benim en sevdiğim çikolata parçacıklı kurabiye yapacağım.
Ne o, ismi ne? Çikolata parçacıklı kurabiye.
Evet.
Su'nun spesiyel kurabiyesi.
Evet, bu Su'nun en sevdiği kurabiye.
En sevdiğim kurabiye.
Günlerdir düşünüyor bugün ne yapsın diye. En sonunda en sevdiği kurabiye tarifini paylaşmaya karar verdi.
Evet. Şimdi malzemeleri sayacağım.
Hadi bakalım. Malzemeleri sayalım. Evet.
2 bardak ve 1/4 bardak un, yarım bardak beyaz şeker, yarım bardak kahverengi şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz.
Bir çay kaşığı değil, bir çimdik tuz. Orada bir çay kaşığı kadar yok. Çok tuzlu olmasın sonra.
Yok mu? Ha, tamam, az. Az o zaman.
Çimdik nedir ya?
Çimdik şöyle işte. Şöyle.
<laughs> Ya.
Genelde çikolatalı lezzetlerin içine bir çimdik tuz atılır. O hafif
Çimdik diye bir ölçü birimi var mı? Şimdi çimdik var, çimdik var.
var.
Yani bakar mısın şu, ben bir çay kaşığından fazla çimdik alırım.
<laughs> Senin çimdiğine göre de olur. Fark etmez.
Bir çimdik tuz, bir ponçik yumurta, bir şok şişe, <laughs> tam çocuklar 23 Nisan tarifi.
O öyle işte. Bir çimdik tuz.
<laughs>
Bir dakika, bozma lütfen. Evet, dinliyoruz.
Tamam ya.
Sonra 2 tane yumurta, bir tane de tereyağı.
Ama tereyağı 125 gram erimiş soğumuş tereyağı.
Tereyağı 125 gram. Evet. Erimiş soğumuş tereyağı. Ve çikolata parçacıkları böyle 100 gram gibi.
Bir kere daha sayalım mı malzemeleri?
Bir paket.
Evet, bir pakette küçük çikolata parçacığı kurabiyeler için olan ama evde eğer kurabiye çikolatanız, böyle hazır parça çikolatanız yoksa elbette bir kalıp çikolatadan da parça parça kesebilirsiniz. Hiç problem olmayacaktır. Buyurunuz.
Yine sayayım mı?
Bir kere daha sayalım.
Tamam. 2 bardak ve 1/4 bardak un. Su bardağı böyle. Yarım bardak kahverengi şeker, yarım bardak beyaz şeker. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, <laughs> çimdik tuz.
Çay kaşığının ucuyla tuz.
Evet.
2 yumurta söylemiş miydim? Söylemedim.
Tamam. Ve çikolata parçaları.
Ve çikolata parçacık.
Tamam. Buyurunuz, başlayınız Sayın Şefim.
Başlayayım mı? Bunu mu karıştıracağım?
Tabii ki sen karıştıracaksın.
Bununla mı karıştıracağım?
Keşke hoparlörden şey hazırlasaydım.
Neyle istiyorsan.
23 Nisan kutlu olsun.
Niye hazırlamadım babişko?
Evet.
Şimdi unumu koyuyorum.
Ben hala heyecanlanıyorum dinlerken. Çok keyifli geliyor değil mi?
Hala. Bu arada
Keşke daha coşkulu olsaydı 100. yılı kutlamaları ama artık yapacak bir şey yok.
ben bahsetmek istiyorum su malzemeleri karıştırırken. Bu arada önce kuru malzemeleri karıştıracak.
Bu arada evet, unu, şekerleri, iki şekeri, kabartma tozunu, vanilyayı ve tuzu karıştırıyorum şimdi.
Anlat.
Çimdik tuzu, onun ismi var.
Bugün hepimizi çok gururlandıran bir şey oldu. Bu sabah saat 9'da bir Türk Hava Yolları uçağı Boeing 777 havalandı ve Türkiye üzerinde ay yıldız çizdi rotasıyla.
Evet, gayet de güzel çizdi.
Vanilyayı koyuyorum.
TK 1920 uçuş koduyla.
Evet.
Yani uçuşla ilgili takip ediyorsanız eğer internette çok güzel şeyler var.
Flight Radar'dan görülebiliyor. Zannediyorum paylaşılacak. Bununla ilgili de bir reklam filmi hazırlanıyormuş. Bu akşam yayında olacak.
Bu akşam mı?
Bu akşam.
Ve bir paket kabartma tozumu koyuyorum.
Hala bayrağımızla ilgili bir şey söylerken büyüdüm kocaman oldum ama hiç değişmiyor ya da bayramımızla ilgili bir şey söylerken gözlerim doluyor.
Normal değil mi?
Çok. Çok normal.
Az bile.
Az bile. Ayrıca bu akşam, evet, birazcık karıştırıyoruz.
Bunları karıştırıyorum azıcık.
Ayrıca bu akşam saat 9'da ne yapalım, sokağa çıkamıyor olabiliriz ama camlarımızdan marş söylememize engel değil bu. Bu akşam saat 9'da hepimiz camlarımızda olacağız ve İstiklal Marşı'nı söyleyeceğiz.
Bizim burada da güzel bir organizasyonumuz var.
Evet, bizim de sitemizin hem komşularımızdan hem de sitemizde sosyal tesisimizden marş yayını yapılacak saat 9'da.
Komşularımızdan.
Hepimiz tabii ki camlarda olacağız, tabii ki kapılarda olacağız.
Gönüller bir olacak biz zaten.
Evet, evet.
Kimse gelmeyecek ama olsun.
Daha da coşkulu kutlayacağımıza inanıyorum. İlla ki sokaklarda olmak gerekmiyor bu coşkuyu yaşamak için.
Ne oldu, döktün mü?
Ne oldu, döküldü mü? Önemli değil.
Olsun, onu da yiyeceğiz.
Yumurtanın içine döküldü.
Hepsi karışacak zaten.
Zaten yumurtayı şimdi koyuyorum.
Tamam, o karıştı, yeter, koyabilirsin. Buna yine ihtiyacın olacak mı? Dursun burada. Peki, eldivenlerimiz de bugün özel, kırmızı. Tavsiyelerinizi dinledik, teşekkür ederiz. Oyun eldivenleri var demiştiniz. Ben Su'nun eline göre eldiven ararken tavsiyeleriniz doğrultusunda bulduk, eldivenlerimizi aldık. Su da bugüne özel kırmızıları seçti. Minicim.
Yok. Şurada mutfağın camında ya şey kedi.
Bahçede bir kedi gördü.
Bizim olmayan kedileri besliyoruz ya, kıskançlık söz konusu.
Biraz kıskanıyor. Babişko, onu bir susturabilir misin rica etsem?
O da yesin. Yazık. Ayıp. Ayıp.
Hadi bakalım.
Şimdi şekerleri alayım.
Gibi bileklik.
Tamam, bileklikleri çıkaralım. Şekerleri karıştırdık, unu karıştırdık. Kabartma tozunu, bir çimdik tuzu.
İki tane yumurtayı koyuyorum.
Şimdi yumurta içine aldık. Alayım ben.
Direkt lavaboya koyalım.
Tamam tamam. Sen merak etme, topluyorum ben.
23 Nisan'da herkes koltuğunu veriyor. Sen de tası çanağı tabağı verdin çocuğa.
Şunu koyuyorum.
Ben de yerimi verdim kızıma. Eskiden hatırlarsan bütün devlet katlarında da her görev, evet ama bu sene yapılabiliyor mu?
Hala var. Bu sene yapılmıyordu.
Bu sene yapılamıyor.
Her sene yapılıyor. Normalde değil.
Dolayısıyla bizim evinde şu anda verebileceğim koltuğu burası. Kızıma.
Koltuklara biz oturduk. Çocuk ayakta çalışıyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Bu Su'nun sevdiği, çok sevdiği bir kurabiye. Çocukların da seveceği bir kurabiye. Esmer şekeriniz yoksa önemsemeyin, beyaz şekerle yapın. Ve esmer şeker evet birazcık lezzet veriyor ama çok da önemli değil. Eğer canı çeken çocuklar varsa esmer şeker herkeste olmayabilir. Önemsemeyin. Siz yapın yine de bu kurabiyeyi beraber. Bugün bayram. Çocukları sevindirme günü.
Dünyadaki tek çocuk bayramı. Bizim bayramımız. Onda da çocukların sokağa çıkma yasağı var.
Sözlükle dünyaya hediye, evet.
Gerçi bizim de var bugün için.
Hepimizin bugün sokağa çıkma yasağı var ama evet 20 yaş altı <laughs> ayrıca sokağa çıkma yasağı var.
Evet.
Olsun, biz yine coşkuyla kutlayacağız.
Ne kadar büyük bir şey.
Bak bayraklı tişörtlerimizi giydik.
Ben formamı bulamadım. Forma giyecektim. Onun yerine Space Camp giydim.
Evet. Yağmur'un kafasındaki şapka Su'nun daha önce gittiği uzay kampından.
Evet.
İzmir'de.
4.
İzmir'deki
Çocuklar için.
sınıfta okula gitmiştim.
okulla beraber gittiği uzay kampından.
İçinde de Suat Acan Satürn yazıyor.
<laughs> Çünkü Su'nun şapkası.
<laughs> Öyle mi yazıyor bakayım?
Baba kırmızı şapka buldu.
Yamuldu tabii. Suat Hocam Satürn. Ha, sen
Aa, Satürn.
Ben Satürn takımında.
Satürn takımında mıydın? Türkiye'nin uzayla şeyi.
Ve ilk bize şöyle bir şey tam denk geldik.
Hı.
Tam o takım liderlerinin değişme dönemine denk geldik. Yani hepimizin iki tane oldu yani geçtiler.
Gezegenim oldu.
Aa, biz aynı gezegende kaldık. Lider geldi yeni.
Ha, liderler yenilendi.
O çünkü izine gitti. İlk baştaki lider Yağmur'du.
Kız mıydı?
Evet.
<laughs> Sizin sınıfta da var değil mi kız Yağmur?
Sınıfta değil de ya sınıfta değil.
Kız Yağmur var, erkek Yağmur az
Kız Yağmur.
Erkek
galiba, değil mi?
Erkek Yağmur yok.
Yağmur da büyük daha çok. Yaşı büyük erkek Yağmur birkaç tane tanıyorum.
Var.
Genelde küçükler kız oluyor.
Sonradan öyle bir şey var. İsim.
Sonradan. Nasıl gidiyor şefim kurabiye?
Sonradan cinsiyet yok. İki tarafa da yakışıyor.
Ne durumda?
Pınar diye erkek var.
Var. Benim adımın Pınar olmasının sebebi, evet.
İrem diye erkek var.
Benim adımın Pınar olma sebebi de bir erkek yüzünden.
Çok.
Babamın çok yakın bir arkadaşı yüzünden.
Evet. Var var çok.
Su diye bir erkek yok sanırım.
Su diye erkek hiç duymadım, evet. Benim kız kardeşimin ismi de mesela hani biseksüel isim o
Güneş.
Evet.
anlamda. Hem kız hem erkek kullanıyor.
Ben ilkokula başladığımda Güneş diye erkek vardı.
Unisex, biseksüel değil.
Ben böyle Güneş kız ismi değil mi oldu?
Unisex. Aşk olsun.
Evet, birazcık şey oldu. Olsun be. Farklı açıdan bakıyorum ben.
Evet. Ne durumda şefim kurabiye?
Neyse bunu karıştıramıyorum.
Oldu mu?
Ben de burada pislik yapıyorum, işleri zorlaştırıyorum.
Karışmış bence. Yapma.
Şartları zorlaştırıyorum. Çocuk deyip de kolaylaştırmıyorum.
Sucuğum, un ölçüsü fazla geldiyse çok azıcık istiyorsan süt ekleyebiliriz.
Evet. Su mu süt mü?
Su da olur, süt de olur. Süt daha iyi olur. Getireyim mi ben sana?
Doğru.
Ne oldu?
Olur.
Şey mi? Ayar mı tutmadı?
Birazcık gel su koyalım, su da olur.
Yok. Su bence.
Bir çimdik tuzlu. Şimdi ne su bu şimdi?
Çok az, azıcık şöyle bir iki yemek kaşığı kadar su damlatıyoruz içine ki muhtemelen gücü şey yapmadığı için yediremiyor.
Bir benim avucum.
Birazcık yumuşatmak için kullanabiliriz. Bardağınızın ölçüsüne göre değişebilir.
Oldu bence onlar.
Yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişebilir. Şimdi oldu mu bebeğim?
O kadar seviyorum.
Ben zaten bunu hep düşünüyorum. Hani şey oluyor ya, bir yumurta, bir çorba kaşığı. Kaşık var, kaşık var.
Ama biz her zaman bu uyarıyı yapıyoruz zaten. Yani ununuzun ölçüsü değişebilir. Aslında o yüzden unu baştan eklemek çok doğru değildir. Hep en son unu koymak gerekir ki.
Bu işlerde şef önemli. Niye şef şapkası yok çocuğumun?
Sevmiyor çünkü takmayı, var aslında. Önlüğü de var. Ama bugün ay yıldızlarımızı kapatamazdı.
Yok, önlük giy demedim de şef şapkası olsa böyle. Değil mi? Küçük şefim benim.
Öyle değil.
Nasıl?
Öyle var mı?
Var, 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 o da var, o da var.
Ha öyle küçükken kes. Bak şimdi oldu.
Tamam mı? Artık hadi çikolata parçalarını koy içine.
Evet şimdi çikolata parçalarını koyacağım.
İşine karışmış gibi olmayayım ama burada usul usul oturuyorum bak.
Şimdi onları da mı karıştıracaksın?
Birazcık onlar da karışacak.
Homojen dağılması lazım değil mi? Her yerde eşit olsun.
Evet, evet. Zaten en son karıştırıp artık şöyle bir karıp içine yedirip şekillendirmeye başlayacak artık.
Onlar bitti mi?
Evet, bu kadar. Şimdi tepsiye yerleştirecek. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişireceğiz. Normalde yaklaşık 15 dakikada pişiyor. Elbette ki fırınınızın ölçüsüne göre değişir.
Evet.
Performansına göre değişir.
Bunlarla devam ediyorum.
Evet, evet, tabii ki. Ama eğer biraz daha böyle içi yumuşak olsun istiyorsanız o zaman 12 dakika fırında tutmanız lazım.
12 dakika Ben öyle seviyorum.
Su yumuşak seviyor. Bu aslında hani birçok yerde olan, biraz bastıracaksın herhalde.
Evet.
Parça çikolatalı, hani chocolate chip cookie diye böyle dünyayı kavuran bir akım vardır, bir şey vardır. İşte o kurabiye.
Bunu daha şey olmuyor muydu? Daha basık yapmıyor muydu su? Bugün top top mu yapacağım?
O kendisi basılıyor.
Kendi pişerken biraz basılıyor.
Aa. Ha bir de öyle bir durum var.
Çok basılmayacak ama sucum. Bence biraz daha basık yapabilirsin.
Evet, basıyorum.
O biraz şişko oldu, içi pişmez sonra. Yani karışmayayım diyorum ama elimde değil. Uslu uslu oturmaya çalışıyorum. Eğer isterseniz tabii ki bunu bir merdane yardımıyla açıp kalıplar çıkarabilirsiniz ama çok uzun oynanan bir hamur değil bu.
Ama çikolata parçacıkları olduğu için
O yüzden elle şekillendirip bir an önce tepsiye dizmekte fayda var. Hani çok aç topla aç toplayı kabul edecek bir hamur değil. En azından onu söyleyebilirim.
Hamurun da böyle çeşitleri mi var?
Tabii ki.
Bu nasıl bir hamur Su Hanım? Su şefim.
böyle bir hamur.
Böyle bir hamur.
Bu arada bugün yine 23 Nisan coşkusunu, bayram coşkusunu yaşamak için Instagram üzerinde ben yardım edebilirim
Ne oldu saçın?
Heh, tamam oldu.
sana. Instagram üzerinde de birçok organizasyon var. Çocuklar için hazırlanan şölenler var. Şöyle bir bakınırsanız jimnastik dersleri var, gösteriler var. Birçok etkinlik bulabilirsiniz. Evet, çocuklarımızı aslında tabii ki ekrandan uzak tutmaya çalışıyoruz ama günümüz şartları çok farklı. Karantina bizim bütün doğru bildiklerimizi bozdu ve değiştirdi maalesef. Bir süre böyle gönül isterdi ki bugün sokaklara çıkalım, bayraklarımızı alalım, elimize sallayalım ve marş söyleyelim. Ama bugün birçok şeyi ekran karşısında ve sadece camlarımızdan yapacağız.
Bayraklarımızı astık.
Bayrağımız günlerdir asılı. Bu hafta başından beri asılı bizim bayrağımız.
Bayraklarımız asılı.
Bugün de giydik tişörtlerimizi. Senin tişörtün yok ama neyse. Bunu sadece erkek kadınların şeyini yapıyorlardı. Erkek boyu yoktu.
<laughs> Sen de şimdi ister
Yapamadık o yüzden.
Zaten hiçbir şeyin erkek boyu yok bu evde.
misin?
Sabah eldiven takayım dedim. Yine şey oldu.
O senin suçun.
Babamın eline girmediği için eldiven böyle şurada kalıyor yani. Ucuna girmiyor eli.
Ördek gibi elleri.
Peki niye?
Çünkü yapışıyor.
Peki niye?
Çünkü çok büyük geliyor.
Peki annen babana dedi ki gel sana eldiven alayım.
Ay çok küçük geliyor. Böyle buradan ördek el gibi oluyor.
O da dedi ki ben eldiveni ne yapacağım? Gerekirse seninkileri giyerim. Şimdi bu ele olan eldiven o ele olur mu? Olmuyor işte.
Bence babam benimkileri giyiyor.
<laughs>
Hem de buna ekstra ekstra küçükleri.
Küçük. Peki Sayın Şefim bir kere daha tarif saymak ister misiniz? Belki henüz açmış olanlar vardır yayını. Ne dersiniz?
Önce malzemeleri sayayım mı?
Evet, malzemeleri.
2 bardak ve 1 bölü bardak.
1/4 bardak.
1 bölü 4 bardak.
Yani 2 bardak bir de çeyrek bardak.
Çeyrek bardak un. Yarım bardak beyaz şeker, yarım bardak
Esmer şeker.
esmer şeker. Sonra bir paket kabartma tozu.
Bir paket vanilya, bir çimdik tuz,
Çay kaşığının ucuyla bir çimdik tuz. Evet.
2 yumurta, bir tane, yok bir tane nereden çıktı?
125 gram.
125 gram böyle tereyağı erimiş soğumuş
Erimiş soğumuş tereyağı. Onu önceden erittik ve soğuttuk ki yumurtaları pişirmesin. Eğer hamurunuz olur da ölçülerden dolayı çok kuru olursa 1-2 yemek kaşığı kadar su ya da sütle yumuşatabilirsiniz.
ve
Bazen bardak ölçüleri ve yumurtaların boyutlarına göre değişebiliyor un miktarı.
böyle 100 gram ya da böyle bir paket gibi parça çikolata.
Parça çikolata. Evde parça çikolata yoksa ne yapıyorlar şefim?
Çikolatayı parçalıyorlar, bir kısmını da yiyorlar.
<laughs> Bugün her şey serbest.
<laughs> Parçalarken.
Bugün 23 Nisan. Çocuklar ne isterlerse yiyebilir. Aşırıya kaçmamak şartıyla tabii ki. Ne istiyorlarsa oynayabilirler. Değil mi?
Tabii.
Gönül isterdi ki sokaklarda koşup oynasınlar ama bu da böyle olması lazımmış. Belki farklı bir algısı olur. Bu seferkini çok başka hatırlayacaklarını biliyorum.
Yani maalesef 19 Mayıs'ı da bu sene kutlayamayacağız gibi görünüyor. 30 Ağustos'u kutlamaya razıyız.
Göreceğiz.
Onun sonrasında 29 Ekim kesin diyor. Bir telefon okuyorsun, şey oluyor.
Asıl ondan önce bayram var. Bayramda da muhtemelen büyüklerimizin ellerini öpmeye gidemeyeceğiz.
O zaten işte 19 Mayıs'a denk geliyor. O dönem kapalı olacak her yer.
Gidemeyeceğiz. Gidemeyeceğiz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Yani yayılmasındansa önlem almak daha iyi tabii ki.
Elbette ki.
Büyükleri bir kere göreyim, mutlu edeyim derken bir daha hiç görememek var. O yüzden <laughs> mecburen yani.
Allah korusun. Allah korusun. Allah korusun. Zaten evde olmamızın en büyük sebebi bu. Bu arada 23 Nisan benim için çifte bayram. Çünkü benim anne yarım canım teyzemin doğum günü bugün. O da evinde yalnız ama biz dün gece Yağmur'la Su evden çıkamadığı için bir sürpriz yaptık. Onunla hiç konuşmadan sadece yani yakınlaşmadan sadece kapısından gidip bütün aileyle de görüntülü konuşma yapıp ona kutlama yaptık. O da herhalde bu doğum gününü hiç unutmayacak diye düşünüyorum. Şu anda muhtemelen o da bizi izliyor.
Evet, onu uzaktan uzağa üflediğim.
Evet, uzaktan uzağa. Hiç dokunmadan, hiç yaklaşmadan, ilk defa teyzemi öpmeden, her sene doğum gününde ne yapıp edip yan yana olmaya çalışırız çünkü. İlk defa teyzeciğimi gördüm ama öpemeden doğum gününü kutlamış olduk ama olsun. Yani aslında doğum günü bugün de bugün sokağa çıkma yasağı var diye dün gittik.
Sen kaç gün sonra çıktın dışarı? Bir aydan fazla sonra çıktın.
Bir aydan fazla zamandır.
Ben yine bir iki kere çıkmak zorunda kaldım önlem olarak.
İlk defa. İlk defa sen hiç çıkmadın.
Ben hiç çıkmadım. Sen ilk daha okulun başlamadığı hafta bir kere
Ama
Bir kere çıktım.
kuaföre de gitmiştin.
Evet, bir kere daha o zaman sokağa çıkma yasağı başlamamıştı.
Ama
O zaman çıkmıştım.
evet.
Ama şimdi hiç yok. Hiç çıkmıyorum.
Evet, ben kaç haftadır evdeyim?
Bir ayı aşkın zamandır. Sen 16 Mart'tan beri evdesin bebeğim.
Dur bir saniye. Kaç? 16 Mart'tan.
Evet.
Bir ayı geçti.
Evet.
Bir ayı çoktan geçti.
Ama bak dışarı çıkınca gördün mü ne kadar yani aslında herkes kendi önlemini alıyor. Yani herkes maske takıyor, şey takıyor. Yani bence biz ülke olarak iyi gidiyoruz, başarılı gidiyoruz bu konuda.
Evet. İnşallah çok az kaldı.
Biraz daha dişimizi sıksak.
İnşallah bitecek gidecek. İnşallah kurtulacağız. Çok az kaldı. Çok çok az kaldı.
Yani ben mecburen bir kere bankaya gittim.
Evet.
Gerçekten o kadar önlem var ki yani hakikaten aldığın önlem bile şey oluyor. Yani
İşe gitmek zorunda olanlara saygımız sonsuz elbette ama biz dışarı çıkmadan da yaşayabilenler mümkün olduğu kadar onlara alan bırakabilmek için her şeyden önce evde oturmalıyız. Gerekmedikçe de çıkmamalıyız. İlk defa işte dün akşam ben kalbime yenik düştüm, teyzeme gittim.
yalnız ben dün akşam yani çok zor araba kullandım gerçekten İstanbul'da. Hatta galiba bir tane kırmızıda geçtim yani yanlışlıkla. Görmedim mi? Çünkü şey yapamıyorsun yani o kadar geçtiğin yollar o kadar şey ki zamanını göremiyorsun, ışık dur kalk.
İstanbul trafiğine çok alışmışız.
<laughs> Alışmış.
Boş yollar gerçekten beni de şaşırttı.
Bomboş olunca acayip bir şey oluyor yani.
Bomboştu dün. Yani çok az araba vardı yolda. Biz de zaten gittik ve geldik.
Hani trafik kurallarını hani zaten hep uyguladığın için o şeyin içerisinde trafiğin kural düzeni bozulmuş gibi geliyor insana.
Öyle ben geçtim mi oldu?
Küçük kızım şunları toplayaymışım keşke.
Şey bence daha dikkatli olmak lazım. Boş olunca daha zor kullanılıyor, onu demek istiyorum.
Ben ya.
Yani normalden daha fazla dikkat etmek gerekiyor.
Ben şöyle.
Çünkü normalde olan hiçbir şey yok trafikte. Bir anda böyle şey gibi öyle oluyor ya, izliyorlar.
Evet.
Bomboş yolda nasıl gitmiş ikisi birbirine vurmuş diyorsun ya, çünkü dikkat edecek bir şey kalmıyor.
Doğru, doğru.
Çok çok acayip yani ben öyle sağ sol boşlukta bakınırken
Gene de çok dikkat ediyoruz tabii ki trafik kurallarına da uyum sağlıyoruz.
yani ben aslında şey olarak hani yaya geçidindeyim yeşil yanıyor falan demek o kadar boş ki bence şoförlerin yanılabileceği dikkatli olunması gereken bir dönem.
Allah korusun. Çok dikkatli olmak gereken, yayayken de çok dikkatli olmak gereken bir dönem.
Yani sokak ben hani dün yaptığım şey hani şey değil hata çünkü ama istemeden yaparken nasıl geçtik ya falan oluyorsun yani o yüzden çok dikkatli olmak lazım.
Tabii ki, elbette. Bitti mi?
Çok az kaldı.
Nedir durum? Sığacaklar mı?
Sar.
Sıkıştıralım mı biraz?
Bu böyle böyle alışkanlık dışına çıkınca normalde yapmayacağın hataları da yapabiliyorsun.
Tabii tabii çok dikkat etmek gerekiyor.
Hem trafikte hem şeyde. Yani bir şeye dikkat ederken başka bir şeyin dikkati gözden kaçabilir. Dikkat. Her şeye dikkat. O yüzden hayata dönmemiz biraz zor olacak şey anlamında.
Ben zaten düşünüyorum yani evet dün akşam uzun aradan sonra çıktım ama o da arabayla gittik ve geldik hiçbir yere inmeden, dokunmadan, yanaşmadan.
Alışkanlıklar kayboluyor.
Gerçekten tekrar hayata dönüşümüz nasıl olacak merak ediyorum bir yandan. Böyle bir şeyim var yani acaba ne olacak, ne yapacağız göreceğiz.
Bir kere tempo işi ya.
Evet insanın kafası karışıyor.
Yani haftada bir gün boş kaldığında oh ne güzel dinleniyorum diyordun. Şimdi 5 gün 6 gün işe nasıl gideceksin?
Yok şimdi çok acayip.
Yani öyle oluyor insan.
Çok acayip.
Ama gideceksin tabii ki.
Çok acayip. Ama benim kızım mesela okula gidiyor. Bugün de okulunun yine aslında online bir sürü kutlaması ve töreni var. Değil mi?
Evet.
Sabah yayından önce o kutlamalardaydı. Birçok okul Kendi sistemleri üzerinden eğitim yaptıkları sistem üstünden aynı zamanda kutlamalar da yapıyor. Şehirde birçok okulun bahçesinden marş sesleri geliyormuş. Biz birazcık daha şehir dışında oturduğumuz için onları maalesef duyamıyoruz ama yine internet bağlantıları sayesinde bütün her şeyden haberdar olabiliyoruz. Bir kere daha söyleyelim, bu akşam saat 9'da hepimiz camlarımızda olacağız ve İstiklal Marşımızı söyleyeceğiz. Büyük bir coşkuyla 23 Nisan'ı kutlayacağız.
Kesin. Su bir de soru cevap yapsaydı bugün 23 Nisan sebebiyle.
Tabii ki. Ne gibi bir soru cevap?
<laughs> Ne bileyim.
Bitti mi şefim?
Evet.
Tamam, son bir kere malzeme sayalım ve artık yayını kapatalım. Ver onu bana, at içine, at içine.
Tamam.
Son bir kere ne yaptığımızı söyleyelim.
Malzemeler. Malzemeler.
Evet.
Ha, evet. 2 bardak ve 1 bölü bardak.
1/4 bardak.
1 bölü, ben niye 1 bölü diyorum?
Çeyrek bardak da olur.
Ve 2 bardak ve çeyrek bardak
Un.
un, yarım bardak beyaz şeker, yarım bardak esmer şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çimdik tuz,
<laughs> Şimdi şöyle oluyor. Göstereyim. <laughs>
2 tane yumurta, 125 gram tereyağı erimiş soğumuş. Değil mi? Doğru söylüyorum. Evet. Ve 100 gram yani bir paket gibi parça çikolata. Parça çikolata yoksa böyle bir şey.
Normal çikolatayı parçalayabilirsiniz.
Normal çikolatayı parçalayın.
Bıçakla kesebilirsiniz.
Evet.
Eline sağlık mı acaba? Şimdi göreceğiz. Pişsin de sonucu ayrıca tabii.
Önce bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Çikolataları en son içine ekliyoruz ve ardından gördüğünüz gibi şekillendiriyoruz. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında güzelce pişireceğiz. Ortalama 15 dakikada kıvamını buluyor ve pişmiş oluyor. Ama eğer daha yumuşak isterseniz 12 dakikada fırından alın ama tabii ki yine de gözünüz üstünde olsun. Her fırının pişirme performansı farklı oluyor. Peki hadi bakalım, son bir bayram kutlamasıyla bence yayını kapatalım.
Evet. Oo.
Sütünü de içerek.
Sütünden de bir şey <laughs>
<laughs> İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Nereden kapanıyor?
Yukarıda.
Çok iyi. Kafa. Gerçi ben de bilmiyorum.
Bir daha.
Çocuk haklı bak.
And.
Bas bas bas.
And now.
Evet.